Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Bugün sizlere vitir namazından sonra okunan ve 100 hac, 100 umre ve şehit sevabı kazandıran kıymetli bir zikirden bahsedeceğim. Öncelikle bu zikrin okunuşuna geçelim ve daha sonra da bu zikrin nasıl faziletleri olduğundan bahsedelim. Zikrin okunuşu. Bismillahirrahmanirrahim. Sübbühün kuddüsün Rabbül melaiketi ve ruh. Bu kıymetli zikrin anlamı ise şöyledir kıymetli kardeşlerim. Allah her kötülükten münezzeh ve mukaddestir. Meleklerin ve ruhun Hazreti Cebrail'in Rabbidir. Kıymetli kardeşlerim, bu zikrin fazileti şöyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Fatıma radıyallahu anhaya şöyle buyurdu. Herhangi bir mümin erkek veya kadın vitir namazından sonra 3 defa bu zikri söyler. Sonra secdeye varır ve secdede iken aynı tesbihi 5 defa söyledikten sonra başını kaldırıp bir defa Ayetel Kürsi'yi okur, 5 defa daha aynı tesbihi okursa, canımı kudret elinde bulunduran Allah'a yemin ederim ki, o kimse henüz bulunduğu yerden kalkmadan Allah Teala onu bağışlar. Kendisine 100 hac, 100 umre sevabı ve şehit sevabı verir. Ona 1000 melek gönderir de hepsi onun iyiliklerini yazar. Böylece o kimse 1000 köle azat etmiş gibi olur. Allah Teala onun duasını kabul buyurur. Kıyamet günü kendisine cehennem ehlinden 70 kişiye şefaatte bulunma müsaadesi verilir. Bu halde iken ölecek olursa şehit olarak ölmüş olur. Kıymetli kardeşlerim, bu zikrin faziletleri bu şekilde söylemiş olduk. Zikrimizi tekrardan hatırlayacak olursak, Bismillahirrahmanirrahim. Sübbühün, Kuddüsün, Rabbül Melaiketu ve Ruh. Bu zikri okuyarak arkadaşlar bu faziletlerinden faydalanabiliriz. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu paylaşarak daha fazla kardeşimize ulaşabiliriz. Böylelikle sizler de onların yapacağı bu zikirle, bu söyleyeceği bu zikir ve amellerle sizler de sevap kazanmış olursunuz. Hepinizi Allah-u Teala'ya emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.